Diyorum, biliyor musunuz ne var? Sizin yaşayışınız sizin imanınızı verir, belirler. Bakın dikkat edin, burası önemli. Sizin yaşayışınız sizin imanınızın ne olduğunu gösterir. Ama yaşayışınızda problemler, problemler, problemler varsa o zaman yani biraz böyle dönüp bakmalısınız. Acaba burayı bir düzenlemek mi lazım? Yani bu dua evini bir derleyip toparlamak mı lazım? Acaba bu dua evinde ne var problem? Problem ne var ki burayı sürekli İsa dağıtıyor? Öyle imanlar tanıyorum ki hiç, hiç huzuru yok. Ve sonra söylüyor ki sınaktayım ben. Yani denenmedeyim ben. Vay arkadaş. Ne denenmesi ya? Soruyorum. Şunu yapıyor musun? Yok. Bunu yapıyor musun? Yok. Bunu ediyor musun? Yok. Abi sen bunları bir yerine getir de şu senin denenme bir bitsin diyorum ya. Çoğuna söylemişim böyle. Ya demişim sen şunları bir yap, şu senin denenme bir bitsin. Yani şu senin sınak bir bitsin yani. Ya sen sınakta falan değilsin diyorum, denenmede falan değilsin. Sen bunları bunları yapmıyorsun ya. Senin bütün problem bundan kaynaklanıyor diyorum. Diyor ki bana ne abi şimdi yani ne bileyim yani bunu sadece ben mi yapmıyorum ya? Bir sürü insan nereden biliyor? Adamın yüreğinde misin? Akşama kadar onu mu takip ediyorsun? Sen gittin kilisenin pastörünü doğru düzgün tanımıyorsun ya. Hatta kiliseye de gitmiyor. O yüzden de arkadaşlar yaşayışınız imanınızı belirler. İsa dedi ki yaşayışınız öyle olsun ki benim öğrencilerim olduğunuzu bilsinler. İsa demedi ki her gün ağlayın, zırlayın, sızlayın. Her gün perişan bir vaziyette olun. İnsanlar da desinler ki aha, aha İsa'nın şeyine bak, öğrencilerine bak, İsa'nın şey, e, imanlılarına bak. Perişan, perişan bir vaziyetteler. İsa böyle mi dedi? Yani İsa onu insanlar imrensin, yani insanlar size özensin diye söyledi ya. Yani yaşayışınız öyle olsun ki herkes sizin benim öğrencilerim olduğunuzu bilsinler. Yani İsa sürekli perişan bir vaziyette, meşgul, düşkün, sürekli insanlardan abi biraz bir şey verir misin? Abi böyle biraz, abi ben çok dertliyim, problemlerim çok. Böyle mi geziyordu İsa? Burada öyle mi yazıyor?
Yani İsa sürekli birilerinden bir şey mi dileniyordu? Burada öyle mi yazıyor? O zaman sen niye öylesin? Yani İsa diyor ki yaşayışınız öyle olsun ki herkes bizim benim öğrencilerim olduğunuzu bilsinler. Ben sizi diyor ayak değil baş yapacağım. İsa burada baş değil miydi? Baştı. Buradaki yaşantısında da baş görüyoruz, dünya yaşantısında da. Baştı. E o zaman sen demek ki bir problem var. Ne var problem? Senin tapınakta bir problem var. Unutma bunu. Senin kilisede bir problem var. Ben bunu hem pastörlere söylüyorum. Tamam mı? Hani biz çok zor durumdayız. İşte kiliseyi idare edemiyoruz. Çok perişan bir vaziyetteyiz. Kilisemiz perişan bir vaziyette. Elektriği ödeyemiyoruz, suyu ödeyemiyoruz, kirayı ödeyemiyoruz. İşte ne bileyim arabaya benzin alamıyoruz ya da ne bileyim hiç arabamız yok, o da olabilir. Yani böyle şeyler filan. Yani sürekli yakınıyorlarsa söylüyorum pastörler kusura bakmayın ama o kilisede bir problem var demektir. Ve aynı şekilde imanlılar da sürekli yakınıyorlarsa bu vaziyetteyim, şu vaziyetteyim, şu vaziyetteyim, şu vaziyetteyim, şu vaziyetteyim, o canlı kilisede bir problem var demektir. O yüzden de her birinize diyorum, lütfen İsa'nın sözünü dinleyin. Ve o size ne söylüyorsa onu yapın. İşte o zaman siz hem canlı bir kilise, canlı bir tapınak, canlı bir buluşma çadırı, canlı bir dua evi olursunuz. Hem de İsa gelir sizinle birlikte yaşar. Yoksa İsa gelir kamçıyla sizi dağıtır. Hayatınızda böyle sürekli perişan, iş arar, gelecek ayı bir türlü yetiştiremez, aç, yarı aç, yarı tok, sürekli insanların karşısında ezik yaşar gidersiniz. Buna da imanlı yaşantısı, imanlı hayatı denmez. O kadar. Şimdi de yerleşik düzen oturak kiliseler için söylüyorum. Eğer İsa'nın sözünü dinlerseniz,